Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yapmıştık aslında? H P P dosyalarının içerisinde gidip artı, eksi, büyük, küçük, eşit bu ifadelerin hepsini tek tek oluşturmuştuk. Bunları oluşturduktan sonra bakın bu operatörlerin hepsini uyguladık. Ve Sint'in C P P'sinin içerisinde, yani source kodunun içerisinde bunların ne yaptık? Operatör overloading'lerin hepsini tek tek yazdık arkadaşlar. Şimdi bakın. Benim size geçen ders burada anlatmadığım bir kavram var. O kavram ne? Şimdi bakın biz burada bir değeri sint türünden int türüne direkt olarak alabiliyorduk. Ve bunu ben de H P P'nin içerisinde aslında bir fonksiyon değeriyle yazdım arkadaşlar bakın. Operator int const keyword ile aslında bu tanımı ben gerçekleştirdim. Bu bana ne sağlıyor biliyor musunuz? Sizin herhangi bir operatörünüz var burada. Sint veya atıyorum herhangi bir class'ınız var ve bu class'ın içerisinde aslında siz bir tür dönüşümü yapmak istiyorsanız aslında bu onu otomatik olarak int'e çeviriyor ve int'e çevirdiğinde bize burada ne döndürmesi gerektiğinin değerini detaylı bir şekilde veriyor arkadaşlar. Yani ben bunu yazdığım için burada bu sint'in içerisinde aslında bakın nerede o idiom? Şurada. Şu ben this büyüktür r yazdım ya. This yıldız bölü r yazdım ya. Bunların hepsinin ifadelerini detaylı bir şekilde yapabildim. Çünkü bakın burada o conversion aslında kullanılıyor. Ben buraya bakın conversion constructor dedim ya. Bu constructor ile kuruluyor. Int ile parametresini alıyor. Ama bakın bunu asıl sağlayan fonksiyon bu operatör fonksiyonu. Burada int aslında bir geri dönüş değeri alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bunu bir gidelim şöyle bir örnek içerisinde yapalım. Şu şekilde. Eksi iki diyorum buraya bakın. <clears throat> Şunu da hatta alalım. Böyle. Heh. Şimdi bakın. Eksi ikinin içerisinde ben gideceğim bir int main yazacağım. Bu main'i yazdıktan sonra yine aslında kodumu derlemeye çalıştıracağım. Şimdi bakın buraya bir ara bir bilgi vereceğim. Ne bilgisi aslında? Operatörlerle alakalı aslında ben burada bilgi <clears throat> vereceğim. Neydi? Tür dönüştürme operatörleriyle alakalı. Şimdi bakın bunlar hangi türe dönüştürülecekse o türe geri dönüyor arkadaşlar. Örneğin ben buraya operatör int şöyle bir ifade yazdım ya. Sint H P P'nin içerisinde. Ve bunun yanına const yazdım. Bu aslında eğer bunu int yazarsanız bu int'i yazdığınızda aslında bunun neye dönüştürüleceğini anlıyorsunuz. Integer değerine dönüştürüleceğini anlıyorsunuz. Bu herhangi bir sınıf değeri için de olabilir, başka bir şey için de olabilir. Bakın ben burada geri dönüş değeri yazmamama rağmen return ifadesini buraya yazdığımda mval dediğimde aslında bana onun değerini döndürüyor arkadaşlar burada. Başka hiçbir şey yapmıyor.
Şimdi bakın, bu fonksiyon kesinlikle bir member function olmak zorunda. Yani aslında sınıfın bir üye fonksiyonu olmak zorunda. Ve tür dönüştürme operatörü bakın kesinlikle bir nesne üretmiyor arkadaşlar. Bu yüzden referansa da döndürülemiyor bu. Yani aslında siz bunun this'ini aslında döndürmüyorsunuz ya da orada aslında bir değişken değeri olduğu için zaten var olan bir değişkeni kullanıyorsunuz ama onun değerlerinin hepsini integer'a atıyorsunuz. Bu yüzden türe dönüyor arkadaşlar. Şimdi bakın, bu fonksiyon kesinlikle const olmak zorunda. Neden? Çünkü cast'te hiçbir zaman için değer değişmiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Yani içindeki değeri atama yapmıyorsunuz. Atamadan başka bir şey almıyorsunuz. Bunu azaltmıyorsunuz, arttırmıyorsunuz. Bu yüzden bu fonksiyonu biz kesinlikle const olarak tanımlamayız. Ve bu unary bir ifade arkadaşlar. Unary ne? Sıfır argüman. Burada hiçbir argüman yok arkadaşlar. İsimlendirmesinde ise bakın yukarıda ben size örneğini yazdım ya bakın burada. Operatör int diyorum burada ve bu isimlendirmeyi yaparken bakın bir bu sınıfın bir operatör overloading'i olduğunu söylüyorum. Dönüştür dönüştürme operatörünü yüklediğim için. <clears throat> İkincisi bu ifade burada ne yapıyor bakın. Bu ifade aslında sint'ten int'e değişim yapıyor. Ama bakın buraya mesela bizim verdiğimizde bir myClass değerinden ya da herhangi bir değerden biz bu yine bunu yapabilir miyiz? Kesinlikle yapabiliriz arkadaşlar bunu. Zaten birazdan örneğini göstereceğim. İkinci olarak bakın. Bizim bunu int'e geri döndüğü için int operatör int const ifadesini yazmamıza gerek yok. Yani aslında şu baştaki ifadeyi biz burada yazmak zorunda değiliz. Neden değiliz? Çünkü bakın bu int'in değerini zaten ben int'e dönüştürdüğüm için bunun türü olduğunu söylüyorum. Buna gerek yok. Ve burada aslında bu bildiriliyor. Burada bildirildiği için bakın siz bunu yazarsanız bu sentaks hatası olur. Yani şu ifade syntax error olur. Bu yüzden bakın ben şimdi buraya bir önce sint H P P'yi ben bir koymayacağım. Buraya gideceğim önce bir kendim ne yapayım, bir gideyim bir myClass türünden bir şeyler yazayım. Şuraya. Class myClass diyorum bakın. Bu class myClass'ın içerisinde ben ne yapacağım arkadaşlar? Gideceğim yine private objenin içerisinde mesela gideyim bir int x tutayım. Bunun public'ine geleyim. Public'ine geldikten sonra bakın arkadaşlar. Burada. Public'e geldikten sonra bakın burada. Şöyle geliyorum. Aynı bu operatör Int const keyword'ünü buraya koyuyorum. Bu benim neyim? Dönüştürücü operatörüm. Ve bakın return x diyorum burada. Eğer ben bunu yaparsam bakın ve bunu yaptıktan sonra bakın buraya bir de constructor yazayım ben bu arada. Onu da yapalım. Mesela myClass türünden bir constructor yazıyorum buraya ve bu constructor'ın içerisinde x'i initialize ediyorum. Mesela int val olsun burada ve bu val'in içerisinde mesela sallıyorum x'e ne verelim? Val'in içindeki değeri verelim. Bu şekilde bir operatör kullanalım. Şimdi bakın ben bunu vermeye çalıştığımda myClass türünden bir değişken tanımlıyorum. Mesela m bir diye bir değişken tanımlıyorum ve bunu çalıştırıyorum bakın. Bunun içerisinde. Bir dakika. Ha, m birin içerisinde çünkü değer atamadım. Burada mesela atıyorum dört ile bunun değerini başlatayım. Tekrardan çalıştırıyorum bakın. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda arkadaşlar bu kod çalışıyor. Çalışan hiçbir şey yazdırmıyor. Aynı mantıkla bakın. MyClass türünden gidiyorum M iki yaratıyorum ve buna altı değerini veriyorum. Şimdi bakın ben cout'la gelip buraya yazmak istediğimde şu anda bakın sin sınıfını kullanmıyorum zaten. Cout'la gelip ben buna bir işlem yazmak istediğimde, bu işlemi tanımlamak istediğimde aslında cout'la geliyorum buraya. M eşittir diyorum. M bir artı aslında M bir artı M iki diyeyim buraya. M bir artı M iki eşittir diyorum. M bir artı M iki işlemini ben burada yapmaya çalışacağım bakın. Şimdi burada artı operatör overloading'i var mı? Aslında yok arkadaşlar. Bakın ben bunu tekrardan çalıştırıyorum. Ve bana M bir artı M iki on olarak geçiyor. Ama ben burada artıyı yükledim mi arkadaşlar? Yüklemedim bakın burada. O yüzden bakın. Öncelikle bir şunu bir kaldırıyorum. Bunu kaldırdıktan sonra bakın tekrardan çalıştırıyorum. Ve burada bana ne diyor arkadaşlar bakın. Problemin içerisinde no operator plus match this operand diyor. Yani sen diyor bak diyor eğer burada diyor bu M biri default olarak int'e çevirmeyeceksen diyor. Eğer sen bunu yazmayacaksan diyor. O yüzden ne yap diyor? Git diyor bunun artı operatör overloading'ini yaz diyor. Ha yok diyor. Sen eğer int'e dönüşüm bana burada vereceksen diyor. Yani my class'ın içerisindeki herhangi bir değerle sen bunun dönüşümünü sağlayacaksan diyor aslında burada. Ben sana önce M biri ne yapıyor burada? M bir, M iki nereye gidiyor? Integer'e çevriliyor ve ondan sonra toplanıyor arkadaşlar. Ve bize neyi veriyor? Result'ı veriyor aslında. Aslında bunu yapıyor. Şimdi bakın. Peki biz burada bu operatör int diyoruz ya mesela. Burada sallıyorum bir double mesela y olsun burada. Aynı mantıkla bakın. Double y olduktan sonra burada geliyorum. Buraya double val diyorum ve buraya da y koyuyorum arkadaşlar.
Şimdi bakın ben burada return x'i döndürmüyorum bu sefer. Return y döndüreceğim burada. Ve buraya da double koyacağım arkadaşlar. Böyle bir ifade yazıyorum. Şimdi bakın benim iki tane constructor'ım var. Ya bunu ben ne yapabilirim burada? Val olarak koyabilirim. Ya da arkadaşlar bakın burada ne yapabilirim? Double olarak koyabilirim. Şimdi bakın siz bunu yaptığınızda bakın ne diyor burada? More than one conversion function from my class to built-in class diyor bakın burada. Yani ben buraya geldiğimde bu adamı çalıştırmak istediğimde bakın. Ne diyor bana? Sen diyor ki burada diyor iki tane diyor buraya tür dönüşümü yapamazsın diyor adam aslında. O yüzden şunu silmek zorundayız bir kere. Int'e veya başka bir şeye burada çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu tekrardan bakın çalıştırıyorum. Ve bunu yapıyorum. Peki. MyClass'ın türünden M üç tanımlayayım bir dört nokta üç olarak. Aynı mantıkla bakın. MyClass'ın türünden M dört tanımlayayım beş nokta dört olarak. Bu şekilde. Ve ben bu ifadeyi alıyorum bakın burada. Yani bakın birden fazla operatör int ifadesi burada yazamıyorum şu anda. Buraya üç diyorum, buraya dört diyorum, buraya üç diyorum ve buraya dört diyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bakın ben bunu çalıştırırsam ne olur? Çalıştırıyorum. <clears throat> Bakın arkadaşlar burada M üç artı M dördü burada ne yaptı? on üç, on yedi, dokuz yüz kırk üç, iki gibi bir ifadeyle aslında bana eşledi arkadaşlar. Neden? Çünkü M üç ile M dördü bakın burada ne yapamadı? Construct edemedi. Bakın ama burada hata da vermedi. Yanlış anlamayın bunu. Hata neden? Çünkü buna çevirmeye çalıştı ama çeviremedi arkadaşlar. Bakın ben şimdi bunu double yapıyorum. Ve bunu da y yapıyorum. Dikkat edin şimdi. Eğer ben böyle bir şey yaparsam bu artı ifadesini bakın cast yapmaya çalışacak ya burada. O cast'e çevirmeye çalıştığı için zaten burada hata vermeyecek yine. Ancak bakın şimdi. Bu sefer arkadaşlar M bir ile M ikiyi sıfır aldı. M üç ile M dördü dokuz nokta yedi ifadesini bana gösterdi. Yani aslında bu operatörlerde, tür dönüştürme operatörlerinde bakın biz aslında ne yapıyoruz? User defined bir conversion sağlıyoruz. Ve constructor'ın conversion'ı user defined conversion yaparsak aslında burada ne oluyor? Ambiguity oluyor. Yani aslında karmaşıyor, karmaşa geliyor burada yani. Burada neye muğlak kalıyor yani burası. Türkçesini hatırlamıyorum. Ambiguity'si. Şimdi bakın. Ben bu değeri burada aldığımda eğer ki bunu elde edebiliyorsam, yani bu tür dönüştürme operatörlerinde bu mantığı kullanabiliyorsam demek ki ben ifadelerimi de bu şekilde tanımlayabilirim. Yani aslında benim az önce sint H P P'nin içerisinde int ile tanımladığım ifadenin içerisinde bütün parametrelere bu dönüşümü yapmasının sebebi zaten buraya special bir int yazmamdı. Eğer ben buraya int yerine double yazarsam bunu döndürmeyecek zaten arkadaşlar. Bu yanlış çalışacak. Ama en önemlisi buraya bakın biz iki tane değişken değeri versek bile zaten sadece bir tane değer döndürüyoruz ya burada bakın. Bunu döndürdüğümüzde gerçekten ne yapmamız gerekiyor? Bu operatörü ona göre kurgulamamız gerekiyor arkadaşlar.
Böyle bir sorun var. <clears throat> Şimdi buradaki kuralların hepsini anlattım. Ee, şimdi gidelim. Eksi üç diyelim burada. Şöyle. Eksi üç diyorum. Şöyle. Hı. Şimdi bunların hepsini bir silelim. Şurada bir tane sadece class kalsın. Şimdi ben gidiyorum burada bir A class'ı yaratıyorum. Bu A class'ını yarattıktan sonra public diyorum bakın buraya. Ve public'in içerisinde benim bir A constructor'ım olsun ve bu constructor const b reference r ile initialize olsun. Ve ben bunun default constructor'ını da burada bildireyim. Aynı mantıkla bakın ben gidiyorum bir class B de yazıyorum buraya. Ve bu class B'yi yazdığımda gidiyorum şöyle public yazayım buraya. Public'in içerisinde arkadaşlar operatör A ifadesini ben buraya verebiliyorum. <clears throat> Aynı bu şekilde. Bu mantığı gerçekten ben yapabilirim. Neden biliyor musunuz? Tabi buraya class B'yi tanımlamam gerekiyor yukarıda. Class B diyorum. Şöyle bildirim olarak veriyorum bunu ki B görsün burada bunu. Şimdi bakın. Operatör A const'u ben buraya tanımladığımda bakın herhangi bir class türünden değerle ben aslında bunları ne yapabiliyorum? Operatör çevrimi yapabiliyorum. Yani aslında ben burada operatörle tür dönüşümü yapmak istediğimde ben tür dönüşümü yapmak istediğimde sadece standart type'lara tür dönüşümü yapmıyorum. Class'lara da aslında yapabiliyorum arkadaşlar. Ancak bakın şimdi A türünden A, B türünden B tanımlayayım ben buraya ve çalıştırayım bunu. Şimdi bakın burada bir hata verdi. O hatayı da tam olarak şundan verdi. Şöyle yapalım. Const bir reference copy constructor'ı bakın ben buraya koyuyorum. Şöyle o değere atansın diye aslında. Birazdan zaten onu da göstereceğim. Şöyle A türüne çeviriyor. A türüne neyi çeviriyor? Return diyorsunuz siz burada. Aslında A türünden bir nesne vermemiz gerekiyor bizim burada. Şu şekilde aslında. Şimdi bakın çalıştırıyorum. <clears throat> Çalıştırdığımda arkadaşlar A'dan A'ya, B'den B'ye bir tanım verdi. Ama bakın burada aslında bir tane zaten problem var. No return statement diyor ya burada. Hiçbir şey döndürmüyorum bakın. Ama bunu bilerek yapıyorum. A eşittir B ifadesini ben buraya yazdığımda ve çalıştırdığımda arkadaşlar. Bu buna atama yapıyor şimdi. Aslında B'yi A'ya çevirmeye çalışıyoruz biz şu anda burada. B'yi ne yaptık? A'ya atadık. Bu sefer ne oldu? Buradaki mesela ifade integer'sa integer'a çevrildi. Eğer ki bakın double'sa double'a çevriliyor. Çünkü bakın ben operatör A const yaptım ben bunu. Yani B'nin içerisindeki her şeyi A'ya çevirdim. Öyle bir ifade koyuyorum buraya.
Şimdi ben bu atamayı yapabilir miyim burada? Aslında yapamam arkadaşlar. Niye yapamam? Aslında şundan dolayı. Bakın, iki tane aynı ifadeyi ben burada initialize edemiyorum bakın burada. Neden? Çünkü bakın biz operatör A'ya bir cast burada yapabiliriz. Bu cast'i sağlayabiliriz. Operatör A türünden bir nesneye bunu dönüştürebiliriz. Bunun atamasını da bakın yapabiliriz. A eşittir B de yapabiliriz burada. Derleyici burada hata da vermez. Ancak bakın. Ancak bu no return statement in function diyor ya, ben burada A türünden bir nesne yaratıp buraya kesinlikle verebilirim arkadaşlar. Geri döndürebilirim. Yani return derim mesela burada ben bir A türünden nesneyi ben buraya geri döndürebilirim. Aynı bu şekilde. A türünden. Bu şekilde yapabilirim. Ama bu sağlıklı bir şey değil arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın B'nin içerisinde copy constructor'a bakın A'nın içerisindeki şeyi veriyorsun ya, copy constructor diyorum pardon buna. Bu direkt B'nin const referansını veriyorsunuz ya burada. Eşittir ifadesini aldığında bu zaten atama yapmaya çalışıyor ama operatörün içerisinde siz bunu değiştireceğiniz aslında bir garantisi yok. Çünkü iki tane aynı ifade olduğu için burada ambiguous oluyor. Aslında burada derleyici karar veremiyor hangisini atayacağını. Çünkü burada B mi A'ya atanacak, A mı B'ye atanacak? Siz burada operatörü buna yazsanız bile aslında bu B'nin içerisindeki değerin A'ya geçtiğinden emin olamıyorsunuz arkadaşlar. Bu atamayı yapar ama içine ne attığının garantisini hiçbir zaman için derleyici size vermez arkadaşlar burada. Şimdi bakın bunun örneğini de ben yapacağım. <clears throat> Şu anda tam olarak anlamadıysanız burayı, kesinlikle daha sonraki örneklerimde bunları zaten detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste ne yapacağız aslında? Global, op- global operatör fonksiyonlarıyla aslında devam edeceğiz. Bu fonksiyonların nasıl çalıştığını, nasıl değerlendiğini, nasıl gerçekten uygulandığını tek tek aslında size göstermeye çalışacağım arkadaşlar.